Merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Şöyle uzaklaşayım mı? İyi alıyorum.
Yo böyle iyi, böyle güzel.
Evet, bugün çeyiz düzdük arkadaşlar. Yine bereketli günümüzdeyiz. Rabbime şükürler olsun. Gerçekten nasibimiz, bereketimiz bol. O yüzden ne kadar şükretsem azdır. Her gittiğim yerden her zaman elim dolu dolu geliyorum.
Tabii ki.
Bugün hemen neler aldık sizlere şöyle göstereyim. Gerçekten tam bir çeyiz şeyi oldu burası. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Geçenlerde Kaufland'da yanmaz yapışmaz tavalar vardı. 20 euroya aldım. Yalnız bizim evde tava tencere bu aralar dayanmıyor. Niye derseniz kızlar mutfağa giriyor. Yeni yeni bir şeyler öğrendikleri için yani yanmaz yapışmaz tavaların anasını ağlatıyorlar.
Zayiat çok var.
Aynen. Bir süre parayı tavaya tencereye vereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yani.
Yeter ki öğrensinler. Şöyle göstereyim. Bakın bunlar da çok güzel. Hatta bakın bunlar da çok güzel, yapışmıyor.
Hakikaten güzelmiş.
Normal fiyatları bunların 12 euroymuş. Şurada yazıyor zaten. 10 euroya 12 euroya. Hangisi doğru? 10 euro olan mı?
Yavrum şu.
Şu 10 euroya.
O Hırvat öyküsü 10 euro.
Evet doğru. 10 euroya şurada yazıyor euro olarak. 7 euroya düşmüş. Kasaya geldiğinizde bu şu kırmızı ürünler, burada kırmızı yazanlar tekrardan %50 indirim oluyormuş.
Evet.
Sağ olsun bana da her zaman söyleyenler oluyor. Ben de söyleyenlerin sayesinde almış oldum. Yani tavamızın tanesi 3.50'ye geldi.
Evet.
Şöyle iki tane tava aldım. İki tane kalmış, gerisini almışlar zaten. Herkesin nasibi neyse o.
Yani anacığınız,
3.50'ye pazarda bile bulamazsınız yani.
evet. Yani anacığınız kırmızı etiket olan kikte her şey %50 kasaya düşüyor.
Evet. Yine düşüyor. Ama bu arada bayağı şey ağır.
Hani 3.50'ye.
Böyle hafif bir şey değil. 3.50'ye dediğim gibi pazarda bulamazsınız. Sudan ucuz. Yine aynı şekilde bu da 7 euroymuş. Bakın şöyle göstereyim. Yani düşmüş hali 7 euroya, 10 euroda. 7 euroya kasada 3.50 verdik.
Yavrum şuraya mıknatıs alsana, mıknatısı o şeyden, plateden. Ama et al. Ha. Tavana tut bakalım.
Aa, evet oluyor bak.
İndüksiyon oluyor.
Hiç tahmin etmemiştim.
Arkadaşlar indüksiyon oluyor. 3,5 euro indüksiyon olan tava aldık.
Evet.
Yani babası bu fiyata oğluna vermez.
Dediğim gibi pazarlarda bile bu fiyata olmuyor.
Aha, öğrenmiş olduğun indüksiyon nasıl test ediliyor. Isıtı mı bitmiş.
Evet. Aynen öyle oluyormuş. Bunu da dediğimiz gibi bu da 3.50'ye gelmiş oldu. Ondan sonra şöyle bir tane bu bel ağrısı falan olanlar için spor.
Bel ağrısı, masaj, fasyen, yani kas ağrısına karşı birebir.
Evet. Zaten de gösteriyor şöyle. Belinizin altında bunu kullanıyorsunuz. Normalde 6 euroymuş. Sonra 4 euro düşmüş. Kasada da biz 2 euroya aldık böyle.
Bir şey değil.
Bel fıtığı olanlar için falan onlara da çok iyi gerçekten.
Evet. Taşıma var, siz öyle durdun 100 kilo taşıyormuş.
Şöyle bunlara
100 kilo yazıyor üstünde.
ondan sonra devam edelim mi hemen?
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Şöyle devam edelim.
Bakın sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle fiyatı 3 euroya inmiş hali. 3 euroya. 3 euro kasada 1.50'ye düşüyor. Hemen test edelim hatta bakalım. Böyle dandik bir şey mi, iyi bir şey mi? Ben dandik bir şeye para vermem. Sık sık da havluları değiştirmeye özen gösteririm. Çünkü hijyen için çok iyi. Wow.
Oo.
Bakın.
Maşallah.
Kocaman şöyle.
Yani 1.50'ye hiçbir şey değil.
Evet, 1.50'ye hiçbir şey değil dediğim gibi. Gerçekten çok güzel. Renk olarak da bunları şey yaptım. Sakin sakin şey yapayım. 50'ye 1'miş, evet. Şöyle. Kaç tane aldık acaba? Şöyle 2,
Bu arada arkadaşlar bunu alırken kart mart lazım değil.
3, hiçbir şey lazım değil.
Gidiyorsunuz alıyorsunuz bitti.
4, 5, 6. 6 tane almışım şöyle bakın.
Evet.
6 tane havlu, tanesi 1.50'ye geliyor. Çok da güzel. Ondan sonra tekrardan göstereyim. Şöyle kendime bir tane hoodie aldım. Hoodie'ler bazen çok iyi oluyor rüzgarlı havada. Özellikle teraslarda falan da oturmaya.
Akşamüstü daha çok işe yarıyor.
Evet, şöyle tak üzerine hemen hoodie'yi. Hoodie'min fiyatı da normalde 10 euroyamış, 7 euroya düşmüş. Şöyle 7 eurodan da 3.50'ye düştü kasada.
Yani daha ne olacak?
Şöyle yapalım. Allah bereket versin. Gerçekten bugün çok çok şey yaptım.
Allah olmayana versin ne diyeyim.
Ondan sonra hemen devam edelim. Bunların hepsi aynı yerden aldık zaten. Şöyle bakın arkadaşlar. 3 euroya.
Hanım görünmüyor, kamerada görünmüyor onun için.
Yani bu 3 euroya. Aslında tamam zaten de söylüyorum yani.
Tek kırmızı etiket gözüküyor onun için fiyat görünmüyor.
Doğru. 3 euroya düşmüş hali. Bunun setin içerisinde de 3 tane varmış. Büyüklü küçüklü. 3 parça. 3 euro. Kasaya geldiğinizde 1.50. Yani tanesi sadece 50 kuruşa geliyor. Çok da kullanışlı oluyor. Yıllardan beri kullanırım. Aldım dedim Türkiye'de hiçbir şey değil. Böyle eşyalarımı da koyarım. Şöyle 6 parça. 6 parçaya 3 euro para vermiş oldum.
Bir şey değil.
Birazcık şey yapıyorum ki <laughs> yoruldum ve nefes alıyorum.
Ne oldu ki ya? Sakin ol, daha 5 dakika oldu. Bir şey değil, acele etme.
Ondan sonra hatta daha devam edeceğiz. Bakın aldığımız şeyleri sizlere göstereyim.
Bakın arkadaşlar Osmanlı fermanı gibi bakın. Bak.
Evet. Bu kadar böyle eşya aldım.
Fiş.
Kasa kağıdı tuttu. Tabii ki sizlere göstermedim. İçerisinde birkaç tane de kıyafet var. Onları göstermek istemediler. Onları ayırdım kenara.
Kıza giydi bile.
Evet. Şöyle göstereyim. Ben temizlik şeyini de çok seviyorum.
Sirke temizleyicisi.
Sirke temizleyicisi işte Türkçesi yani sirkeli.
Yani eski kaynağı.
Aynen şöyle istediğiniz yeri temizleyebilirsiniz. Zaten biliyorsunuz sirkenin olduğu her yer çok temiz oluyor. O yüzden bunun da fiyatını 1 euroya düşmüş.
Kaç paramış kaç para olmuş?
Normalde kaç paraymış fiyatı bilmiyorum ama önceki fiyatını olabilir.
2 euro falanmıştır.
1 euroya düşmüş. Kasada sadece 50 kuruşa geldi şöyle.
Para değil.
Bir tane bir bayan vardı. Böyle şeyleri hiç şey yapmıyorum. Hani böyle aklıma gelmez. Dedi ki bunlardan ben bir sürü aldım dedi. Yerini gösterdi bana. Al kullanırsın dedi. Sağ olsun. Yani Allah razı olsun. İnsanlar birbirine söylüyor.
50 kuruş tanesi. Ondan sonra şöyle cam ilacı aldım. Cam ilacı yine 50 kuruş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra ne almıştım ya?
Bu gaz zayıfı.
Bu da böyle çamaşırlardaki lekeleri çıkarıyormuş arkadaşlar. Ben normalde DM'den alıyorum ama bu da böyle çok güzelmiş. Lekeleri döküyorsunuz. Hemen böyle yıkayın. Bunun fiyatı 1,49. Bu da kasada sadece 75 kuruşa geliyor.
Evet arkadaşlar, gaz zayıfı bilinen, çoktan beri bilinen bir şey burada. Yani sabun halinde oluyor normalde, kutu sabunu gibi.
Sen şey yap da 2 tane su içeyim sadece.
Yani bu tabii bu su halinde lekeye koyuyorsunuz, üstüne sıkıyorsunuz, 10 dakika bekletiyorsunuz. Elinizi yıkıyorsunuz, çıkıyor. Hakikaten gaz zayıfı çok efektiftir bu konuda.
Yani 75 kuruşa hiçbir şey değil. Gerçekten de öyle. Herkes bilen bilmeyen insan birbirine söylüyor yani. Güzel bir şey bence. 2 tane aldım. Ne diyebilirim ki? İlk defa böyle bir şeye denk geldim. 75 kuruş, 50 kuruş, 50 kuruş.
Yani çok şeyler vardı ya.
Hiç öyle uzun zamandır denk gelmemişti değil mi?
Çok her şey vardı ya. Hani bize lazım olan çok şey de vardı.
Evet, çok vardı.
Onun için gidin bakın, dolaşın.
İnanılmaz çok şeyler vardı. Mesela şöyle 50 kuruşa. 50 kuruşa ne bekleyebilirsiniz ki? Alın kullanın 50 kuruş.
Yani bulaşık şeysi.
Bildiğiniz 50 kuruşa şöyle. Evet. Ondan sonra şöyle. Bundan da bir tane aldım. Niye bir tane aldım bilmiyorum. Herhalde biraz çok uğraştım ya.
Denemek için galiba.
Bu da böyle görmüş olduğunuz gibi şöyle. İşte ne bileyim tencerenizin dışlarını yapın.
Tava.
Mangallarınızı, tavalarınızı.
Aha bizim şurada mikrodalga var bak, hepsi çelik kasa.
Edelstahl olan şeyler değil mi?
Ha çelik kasa bak, onu hepsi temizleyebiliyorsun onu.
Evet. Onları temizliyorsunuz. Sadece bakın 50 kuruşa.
Biz görmüyoruz. Sen görüyorsun.
Ben söyleyeyim yani. Burada 1 euroydu. Kasada 50 kuruşa.
Evet.
Gerçekten öyle. Ondan sonra bunları kullanmayız herhalde. %15 indirim varmış tekrardan.
150 varken 15'i ne yapacağız?
<laughs> Aynen. Ondan sonra işte dediğim gibi 3 parçada kıyafet vardı. Onları göstermedim. Sadece bir sürü eşyaya var ya. Sana niye bakıyorum?
Söyle hanım.
Önümde ya doğru. Şurada hemen şey yapayım fiyatını. 47 euro 32 kuruş ödemişiz.
Evet.
Öbürküler de en çok tutan şeydi kıyafetlerde. Onlar biraz şey bir kıyafet aldık. Yani hiçbir şey değil. %50 düşünün.
Yani 47 euro, 80, 90, 95 euro fazla.
Neredeyse 195 euro verecektik. 95 euroya 47 euro para verdik.
Güzel yani.
Daha da henüz bitmiş değil yani. Devam ediyor. O yüzden ben bir şey aldığımda sizlere hemen böyle hızlı hızlı video çekiyorum ki siz de şey yapın.
Bir hafta daha gidiyor.
Yani böyle videoyu birkaç gün sonra koyunca gidecekler indirim var diye kalkmış. O yüzden hemen bitmeden gidip alabilirsiniz.
Evet. Gidin bakın. Varsa bir şey beğenin, alın gelin.
Mesela özellikle çocuk kıyafetleri inanılmaz uygun. Yani benim etrafımda küçük çocuğu olan yok.
Evet.
Hamile olan da yok.
Şu şeyler vardı. Modası vardı. Geçen sene çıkmıştı galiba. Ve bardak vardı ya. Cappuccino bardağı. Elin yanmıyordu.
He, evet.
2 euro 1 euro kaynıyordu.
Doluydu neler neler.
Çok kaynıyordu hakikaten ya.
Çok şey vardı. Mesela şey var, Reisebett çocuklar için Hani bir yere gittiğinizde böyle yataklar var ki kurulup şey yapılan.
Hı.
Dışarısı kumaş oluyor yatağın.
Evet.
Daha önce Soysas'tan biz de almıştık.
Çok aldık. Geçti elimizden öyle şeyler.
Bir kişi ondan almış 10 euroya. Yani hiçbir şey değil.
Para değil. Para. Çocuk oyuncakları kaynıyor. Hayvan şeyleri, aksesuarları kaynıyor. Yani her şey var.
Evet. Her şey var.
Bizim ihtiyacımız olmadığı için, bizim tek kuşlarımız olsun. Kuşlar çok masraf olmuyor onun için.
Evet. Her şey var yani. Ne isterseniz alabilirsiniz. Ben dedim sizlere göstereyim. Almak isterseniz bizden bu kadar söylemesi değil mi?
Sunmak bizden, beğenmek sizden. Yani yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın.